Rampadan uçacağız.
Evet. Erdem bu. Baba pro Erdem. Baba pro.
Bu sefer o hocam kameramanı yok.
Bugün bugün ben yeni katıldım ve
Hadi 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 hadi.
güzel yapacağıma inanıyorum.
Arkadaşlar.
Yusuf bizi çek ha. İyi çek.
Tamam, tamam ben.
Geri çekme can gidiyor. Evet arkadaşlar şu an gidiyoruz.
Şu an gidiyoruz.
Abone ve like atmayı.
Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Oh my god. Çok güzel atladı. Bekleyin. Arkadaşlar. Ya.
Lan bizi çek. Git oraya git. Videoyu durdur git oraya. Oradan çıkacağım.
Bekleyin.
Arkadaşlar videoya like ve abone olmayı unutmayın.
Durun. Ayakla atacağım ama burada.
Hmm.
Şimdi Yusuf git videoyu durdur git oraya.
Evet arkadaşlar size gelsin. Şimdi sıra Ali'de.
Arkadaşlar kameraman kameranın oraya git.
Gidiyorum.
Orada.
Bir düşüyordum lan. Arkadaşlar şimdi Ali şuradan atlayacak. Engebeli. Umarım şuradan insan var ya. Çok iyi. Oh my.
Evet arkadaşlar ben geldim. Bir dakika. Tamamdır.
Evet arkadaşlar geliyor.
Arkadaşlar ben de bisikletimi park ettim. Bekliyoruz Ali'yi.
O senin değil kankam benim. Evet.
Çok güzel.
Ver bana. Ver kamerayı.
Evet arkadaşlar.
Al kamerayı. Erdem.
Hayır sen sen onu.
Arkadaşlar videoyu ve arkadaşlar arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın.
Abi ben çıkamıyorum oradan.
Şimdi kamerama veriyorum. Kameraman. Buyurun. Şimdi
Ondan sonra sen çekiyorsun ha. Arkadaşlar ben indim şimdi.
kameramana bak. Erdem!
Merak etmeyin size çarpmam. Size çarpmam merak etmeyin.
<laughs> Uy, güzel atlar. Sıra Ali.
İnilir mi lan buradan? Geliyorum, videoyu durdur geliyorum ben.
İşte çok güzel. Ve Adem, Adem, Adem.
Çık oradan.
Arkadaşlar yeni bir kişi katıldı aramıza. Yeni bir kişi katıldı aramıza. Aliş geliyor. Erdem dönüyor. Erdem şov yapıyor. Evet arkadaşlar, yeni bir kişi katıldı. Ben çekiyorum ben. Arkadaşlar bu sefer dört kişi oldu. Evet. Yeni gelen çocuk da geliyor.
Oha, nereye çıktı? Gel gel, ben kenardayım.
Çocuk çıkamaz.
Kenardan küçük poponu çek kenardan hadi. Kenardayım, gel.
Bir an durdu Erdem. Ali, Ali, Ali.
Lan.
Hadi seni atlarken çekemedik. Atla.
Oradan.
Yo, ikiniz de.
Sal geleyim arkamdan.
Atla turunculu.
Ben mi?
Ya ikiniz de atlayacaktınız.
Nereden?
O küçükten.
Atlasın da götüne yapışmayın.
Uf. Arkadaşlar. Abi çok iyiydi lan. Evet. Ali geliyor. Ali.
Şimiya şimiya şimiya.
Evet. Bizimkiler indi.
Çık lan yukarı.
Çıktı.
Çıktılar arkadaşlar. Bu ne oğlum? Oğlum. Aslında sekiz. Evet. Erdem ezme beni ha. Ezme. Uy. <laughs> Arkadaşlar Erdem düştü. Yandan kaydı düştü. Çekemedim ama. Evet. Ali Ba Ali Pro Max. Ali Pro Max. Adın ne?
Sen de çıksana.
Destan.
Sen de çıksana.
Destan.
Bugünden
Evet arkadaşlar, aramıza yeni bir katıldı.
Adı Destan arkadaşlar.
Adı Destan.
Turunculu. <laughs> Az. Arkadaşlar belki yarın da video atabiliriz. Ama önce bir iki like ya da en fazla yirmi like. Çektim çektim. Devam et.
Evet arkadaşlar dönüyoruz. Kameraman sana bir şey olmasın.
İnşallah. Gidiyor, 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 gidiyor. Yapmadı.
Mükemmel. Mükemmel bir atlayış.
Dur video yanına geliyorum. Gel.
Ak.
İkisini de yap ben.
Arkadaşlar şimdi rampadan atlama yaşı. Evet Ali.
Saat kaç?
<laughs> Bilmiyorum. Uf. Uf. Ali. Evet Erdem geliyor. Erdem. Oy. Evet sıra Destan nereye? Arkadaşlar Destan katılmıyor.
Sıra e, Yusuf yapacak. Erdem çekecek.
Erdem. Gerçek. Arkadaşlar sıra bende. İn bakayım.
Kendi telefonuma da çek oğlum.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an kamerayı ben aldım. Yusuf. Abone olup like atmayı unutmayın.
Ali git.
Şu an Yusuf.
Erdem git oraya.
Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Yavaşça rampanın yanına koşalım biraz. Koş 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 koş. Koşuyoruz. Hoppa, biz de rampadan atladık. Geliyoruz.